Sahipsizler sezonu çok acı dolu bir sahneyle kapattı. Ancak yeni sezonda neler olacağı şimdiden merak ediliyor. Dizinin ikinci sezonunda namı diğer Cevdet Baba maalesef dizide yer almayacak. Çünkü oyuncu Reha Özcan dizinin sezon finali son sahnesi çekilirken iddialara göre ekiple tartıştı. Bunun üzerine yapım şirketi oyuncuyla karşılıklı bir şekilde anlaşarak yollarını ayırdı. Yani dizinin Cevdet Babası ölerek sahipsizlere veda edecek. Bu arada Sahipsizler dizisini çok sevenler, diziyi şimdiden özleyenler şu an bu videoyu beğenip hype'layıp kanala abone olarak sayılarını gösterebilirler. Tabii aynı şekilde Yavuz'un da ölme ihtimali söz konusu, lakin diğer vurulan karakterler başta Devran, Yusuf ve Cemo olmak üzere dizide yer almaya devam edecekler. Öte yandan yeni sezonda Zeliha ve Yusuf'un birlikte olduğu ortaya çıkacak ve bu durum sonrasında Yusuf ve Cemo'nun arası yeniden açılacak. Fakat Zeliha ve Yusuf'un evlenmesiyle birlikte bu durum tatlıya bağlanacaktır. Peki sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, hype'lamayı ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.